Diyor ki yani bu kafirler keşke öldürülmese. Kafirleri keşke öldürmesen, kafirlerin yaptığı zulümleri görüyorsun ortada. Ne çocuk diyorlar, ne hasta diyorlar, ne kadın diyorlar, ne ev diyorlar, ne bark diyorlar. Bombaları yağdırıyor, altta kim öldüyse öldü. Ama İslam'da cihat ve harp bir usule bağlıdır, bir kaideye bağlıdır, bir kanuna bağlıdır. Eli silah tutmaya silah sıkılmaz. Kadına silah sıkılmaz. İhtiyara, hayvana, ormana karışılmaz. Sadece eli silah tutan, seninle harp edenlerle harp edebilirsin. Şimdi böyle harbin şefkati, merhameti tatbik edilmek imkanı varken kafirler ne yapıyor? Ne küçük diyor, ne büyük diyor, ne cami diyor, ne mektep diyor, ne çocuk diyor, ne hiçbir şey demiyor yani. Kökten vuruyor ve öldürüyor. İşte bunlara karşı cihadı kendi şefkatine sıkıştırmamak, tevile sapmak. Bir zaman Ankara'da medresede bu ders okunuyordu. Burayla üstadın Van'daki eski Said'in medresesindeki silahlar, kitaplarla beraber olduğu zamandaki parçayı beraber okumuştuk. Birisi dedi ki işte ben sünnet seniye uyuyorum dedi. Elinden küçük çakı bıçağını çıkarttı cebinden. İşte ben silah taşıyorum. Yani sünnet seniye ile alay ediyor yani. Yani sünnet seniye sanki o çakı bıçağıyla kılıncın farkını göremiyor gibi. Yani silah taşımak denildiği zaman o silahın kılıç manasını sanki hadis-i şerif sünnet seniye bilmiyor. O küçük çakı bıçağın cebinden çıkarttı. İşte ben de silah taşıyorum gibi. Böyle bir safsata yaptı. Bu işte cihatla alay etmek, cihadı gereksiz görmek, efendim İslam'a düşman unsurlarla mağlup olduğu halde, ezik olduğu halde, perişan olduğu halde, ayak dibinde rezil kepaze edildiği halde onlarla anlaşma yolunu aramak, bunlar tabi İslam'ın kabul etmeyeceği şeylerdir. Bunlar şefkati suistimaldir, cihadı inkar etmektir.
Kafiri zelil etmek lazım geliyor. Kafiri erzel etmek lazım geliyor. Ondan sonra oturup onu insan kabul edip konuşmak mümkün olur. Yoksa bunların bugün bilhassa şu son 30-40 senede İslam alemine reva gördükleri halleri Müslümanlar kuvvetli olduğu zamanlarda hangi topluma reva görmüşler? Bir beldeye gitmiş, fethetmiş. Beldede 50 kılıç tutanla harp etmiş. Kadına dokunmamış, ihtiyara dokunmamış, hastaya dokunmamış, hayvana dokunmamış, ormana dokunmamış. İslam'da harbin hukuku vardır. Eğer zararlı hale gelirse o ayrı. Yani kadın silah tutmuş, harp ediyor, vurur onu. Ama silahsız kadına, çocuğa, ihtiyara gidip evlerini yakmak, onları şey yapmak, bilmem ne yapmak. Yani bu 30-40 senedir bu Hristiyan aleminin birikmiş olan kinini, gayzini İslam aleminin üstüne boşaltmasının karşılığında onlarla cihat etmek ve onları tecavüzlerinden durdurmak lazım geliyor. İşte bu şehadet saldırılarını intihar olarak kabul ediyor. Şehadet saldırısıdır o. Yani kafirlere başka türlü yaklaşmak imkanı bulamıyor. Kendisiyle beraber büyük bir topluluğu ortadan kaldırıyor. Bu tamamen şehadettir. Şehadet saldırısıdır o. Öyle intihar mintihar değildir. Başka türlü düşmana yaklaşmak imkanı bulamıyor. İşte harpte mesela düşmanın silah deposunu, ardiyesini, ambarını havaya uçurmak lazım geliyor. Onu uçurduğun zaman kaçmak imkanı yok. Birdenbire patlıyor çünkü. Efendim ben onu şey yapamam, imha edemem. Çünkü ben ölürüm, intihar olur. İntihar değil o, kendi canını sevmektir o. O canından İslam için canını tehlikeye atmamaktır o. O şeydir yani, korkaklıktır. Cihat saldırısı lazımdır orada. Cihat saldırısı lazımdır. Şehadet saldırısı lazımdır. Yani bu gibi hadiseleri şefkatine sığıştırmamak, tevile sapmak. Efendime söyleyeyim işte bu zamanda insanlar öldürülür mü? Doğru, bu zamanda insan öldürülmez ama birisi seni öldürmeye geldiği zaman öldürürsün onu. Bu fıkıhta var. Yani nefsi müdafaya girer. Irzı, namusu, malı, canı korumaya girer bu. Onu öldürürsün. Öldürmen lazım. Bunun tekniği bilmen lazım. Onu tesirsiz hale getirmen lazım.
Şimdi Suriye'de bir günah insanlar, 1 milyondan fazla insan günahsız. Harpten dertten haberi yok, aslı yok, işi yok yani harple işi yok. Evde kadın, çocuk, ihtiyar, hasta, bombayı onlar yiyorlar. Bu zulmü durdurmak lazım. Bunun yolu da cihattır. Cihattır, malıyla, canıyla cihad etmektir. Kafir üzerine galebe etmektir. Kafiri rezil etmektir. Kafiri yaptığına pişman etmek lazım geliyor. Bu cihadın gereğidir ve Kur'an'ın emridir, Resulullah'ın emridir bu. Bunu tevile sapmak, şefkat bunu icap ettirmez, işte insanlık falan etmez. O şefkati de insanlığı da suistimaldir o tarz fikirler.